Bir ürün düşünün, kendisi küçük ama sesi kendinden daha büyük bir ürün. N T B T S sıfır bir. Nettech'in tasarladığı ve sürekli sattığı bir ürün. Buyurun bir de yakından gelin bir bakalım. Megabass özelliğiyle on watt enerji gücüyle ve ayrıyetten telefonunuzla görüşme yapabileceğiniz bir speaker'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Bataryası iki bin miliamper ve gerçekten şarjı kısa sürede bitmeyen, uzun ömürlü ve iki saat şarjlıkla altı saat boyunca ses dinleyebileceğiniz bir cihaz. Şöyle bir ürünümüzü açmak istiyorum. Ürün şöyle bir kutu içerisinden tekrardan bize bir kutu tası çıkıyor. İçinden çıkanlar bir adet küçük bir kutumuz var. Ayrıyetten de cihazın aslı burada arkadaşlar. Şöyle cihazı alıyorum elime. Gördüğünüz gibi gerçekten çok küçük ve sesi kendinden daha daha büyük bir speaker. Ee, bir fiyat performans ürünü. Şöyle göstermem gerekirse ses açma kapama tuşu, sesi ilerlettirme, yükselttirme ve cihazınıza bir arama geldiği zaman açıp kapatmak için bir tuşumuz mevcut. Ee, ayrıyetten de tek Bluetooth için değil de aynı zamanda aramalarınızı da cevap verebildiğiniz ve radyo özelliği de bulunan nettech'in B T S sıfır bir ürünü arkadaşlar. Şöyle arkasındakine baktığımız zaman mikro girişli bir şarj girişimiz var. U S B girişimiz, hafıza kart girişimiz ve cihazı açıp kapatmak için, e, bir analog tuşumuz bulunuyor. Ürünün gövde kısmı gerçekten efsane bir ürün. Çünkü kromla kaplanmış ve komple burada gördüğünüz yabancı bir speaker değil, komple kapatan ve komple açık bir speaker'ımız mevcut. Arkada gördüğünüz gibi bir asma bir ipliğimiz var. Buradan ip vesaire bir yere bağlayıp kamplarda özellikle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle ayrıyetten kutumuzu açmak istiyorum. Kutumuzun içinden çıkanlara bir bakalım neler var. Evet, yine iki tane, e, bir kablo karşılıyor bizi. Kablolarımızdan biri U S B kablo, bir ucu mikro, bir ucu U S B olan şarj kablomuz bulunuyor. Bununla speaker'ımızı şarj ediyoruz. Ayrıyetten de biliyorsunuz Bluetooth speaker'larda, e, bir şarj sorunu olabiliyor. Bunun yine çözümünü nettech düşünmüş. E, iki ucu da A U X kablosu, A U X girişi olan bir A U X kablosu koymuş. Bunun içine de cihazınıza bir tanesini takıp diğerini de speaker'a taktığınız zaman sınırsız bir şekilde müziğin keyfini çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Logosunu da üste koyması gerçekten hani ben buradayım diyor ürün arkadaşlar. Altta da şöyle göstermek istiyorum. İki tane silikonumuz mevcut. Bu silikonun amacı nedir? Şöyle söyleyeyim. Koyduğumuz zaman ürün sabit durması. Çünkü ürün birazcık yuvarlığa benziyor. Ee, hiçbir şekilde kayma vesaire olmuyor arkadaşlar. Ki ayakta durması için yapılan bir ürün. Bu ve bu tarz ürünler için nettech mağazalarımıza ya da açıklamaya bıraktığımız nettech store nokta com'dan bu ürüne sahip olabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.